Benim bir soru önergem vardı on ikinci ayın meclisinde. Şimdi bizim bir sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi ikiye yüz otuz dokuzda bir plan tadilatımız vardı. Mornik Mahallesi'nde.
Evet.
Burada ben bir soru önergesi vermiştim. Bu soru önergesi hala elime ulaşmadı da.
Arkadaşlar not alın onu.
Bu, bu konuda sorumda şey vardı. Değer artışı olayı vardı. Bu tadilattan dolayı değer artışı yapılmasından dolayı değer artışını yaptıktan sonra biz bir itiraz yapmıştık ama burada bu planın geçiş tarihi dediğim gibi sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinde geçmiş. Şimdi resmi gazetede yayınlanan on beş Eylül iki bin yirmi ta-, e, tarihinde değer artışı kanunda diyor ki değer artış payının tespiti madde on bir alt maddesi beşinci madde. Burada diyor ki yetkili kuruluş, kısaltarak okuyorum. Maddeyi tam okumuyorum size.
Evet.
Plan geçtikten sonra iki yetkili kuruluştan alınan değerlenme raporları altlık olarak kullanılır. Plan değişikliği nedeni olabilecek diğer değer artış payı gerçeklerinin de açıklandığı bir rapor ile en geç, en geç on beş gün içinde, yani plan tadilatını geçtikten sonra en geç on beş gün içinde raporlanıp değer tespiti biliyorsunuz yüzde yirmi beşi belediye, bakanlığa, şuna buna yatırıldıktan sonra plan devreye girip askıya çıkar. Şayet dokuzuncu maddede de otuz günlük bir süre vermiş. Burada da vatandaş değer tespitine itiraz ederse bu süreci işletmek için otuz günlük bir süre vermiş. Yetkili var mı? Bu şey bitti mi? Değer tespiti.
Ben onu onun arkadaşlarımız not alsın, ilgili
Notunu alalım.
Niye soracaksın abi?
müdürlüğe iletelim.
Burada yetkilinin ne işi var?
İlgilenirim ben.
İşte müdürlükten bir yetkili var mı onu diyorum ben de.
Burada yet yok yok.
Kime soracağım ya?
İmar Müdürlüğü'ne
Ben Onur Bey'le görüşürüm o konuyu.
Efendim?
Onur Bey'le görüşeyim.
Onur Bey yok mu?
Onur Bey izinde ben notunu alayım.
yok ya.
Size özel bir birebir görüşelim.
Görüşme değil. Şu soru önergesine cevap vereceksiniz. Ben on ikinci ayda bir soru önergesi vermişim.
Ben sizden onu alayım fotoğrafını.
Mustafa Bey sen otur sen. Mehmet, Mehmet Bey notumuzu aldık arkadaşlar.
Bunun soru önergesine cevabını istiyorum.
En kısa ilgili müdürlükten size gerekli cevabı yazsınlar. Sıkıntı yok.
Yazarlar değil mi bu sefer?
Tabii tabii. Niye yazmasınlar?
İyi, hayırlısı olsun inşallah.
Öyle şey mi?
altı aydır bekliyorum.